Türkiye İstatistik Kurumu Türk aile yapısını araştırdı. Türk halkı görücü usulüyle mi yoksa severek mi evleniyor? Ev işlerini kadın mı erkek mi üstleniyor? İşte aile araştırmasının çarpıcı sonuçları.
Anam babam gittiler, bana buldular, getirdiler ve öyle görüştüm.
Kaç yıldır evlisiniz?
Hemen hemen kırk beş elli var.
Türk halkı geleneksel evlenme yönteminden vazgeçmedi. iki bin yirmi bir yılında evliliklerin yüzde elli altı nokta sekizi görücü usulü gerçekleşti.
Görücü usulüyle mi evlendiniz?
Evet, aile aracılığıyla evlendik. otuz yıllık evliyiz ve çok mutluyuz Allah'a şükür. <laughs>
Evleneceksen bir kişiyle o kişiye aşık olmam, yani sevmem gerekiyor. Sevgi çok önemli bence. Hiç görmediğim, tanımadığım biriyle yok yani tabii ki hayır.
Görücü usulüyle olursa boşanmalar daha az olur bana göre.
Araştırmayı Türkiye İstatistik Kurumu yaptı. Sorulardan biri de ev işlerini kimin üstlendiğiydi. Verilen cevaplara göre ev işleri yüzde doksan oranında kadınların üzerinde kaldı.
Evin yükü aile reisinde. Yani bizde yani aile reisi olan bir insan, ev yükü hepsi ondan.
Temizlik falan yapıyor musunuz? Eşinize destek oluyor musunuz?
Hayatta, Hayatta o değil, o ayrı. Ev işi biz karışmayız da. Ama diğer yerleri biz yapıyoruz.
Her zaman destek oluyor.
Daima, Daima.
Biz ev işlerini bile beraber yapıyoruz.
Ütü, Ütü bendedir, süpürge bendedir.
Kadınların yüzde doksan dört nokta dördü çocuk bakımını, yüzde seksen beş nokta altısı çamaşır ve bulaşık yıkamayı, yüzde seksen beş nokta dördü yemek ve ev temizliği işini tek başına yapıyor. Erkeklerin bu işlere katkısı çok sınırlı.
Evet, yardım ediyoruz. Yemeklerine yardım ediyoruz. Doğum zamanı yaklaşınca ufak tufak başka işlerini hastaneye götürüyoruz. Evlilik bu zaten. Karşılıklı olması lazım. Yardım etmek lazım. O da bize yardım ediyor. Ben de ona yardım ediyorum.
Her yönden birbirimize yardım etmek zorundayız. Öncelikle sadece ev için değil. Evde o bana yardım ediyorsa ben şu anda aynı yerde çalışıyorum eşimle. Ben de ona yardım ediyorum.
Araştırmaya göre Türkiye'de en fazla boşanma nedeni yüzde otuz iki virgül iki ile sorumsuz ve ilgisiz davranmadan kaynaklandı. Eşler arasında yaşanan en büyük sorun ise fazla harcamalar oldu.
Zaten genelde bunu biraz e, cinsiyetçi bir yaklaşım olacak ama erkekler <laughs> yaptığı için evliliklerde bu yüzden çok yürümüyor olabilir.
Boşanmaların en çok sebebi nedir?
Akılsızlık. Tek kelimeyle akılsızlık.
Evlilikler hepsi oyuncak oldular. Bu kadar diyebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.